Merhabalar, Gel Anlat'ın yeni bir bölümüyle yine karşınızdayız. Bu haftaki konumuz özel çocuklar ve özel çocukları uzman çocuk gelişimci ve aile danışmanı Merve İşbilir konuşacağız. Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim.
İyi ki geldiniz, hoş geldiniz. Bu konu benim için çok önemli, çok önem verdiğim bir konu. Ve bu konuyu da en iyi sizinle konuşuruz diye düşündüm. Siz de sağ olun, kırmadınız ve geldiniz bunca işiniz gücünüz arasında. Ben sizi biraz tanıyorum fakat tanımayan dinleyicilerimiz için kendinizi kısaca tanıtır mısınız?
Peki. Ben Merve İşbilir, uzman çocuk gelişimci aile danışmanı olarak çalışıyorum. İstanbul'da yaşıyorum.
Peki uzmanlığınız nereden geliyor hocam?
Lisansımı ve master'ımı çocuk gelişimi üzerine tamamladım.
Tamamen özel çocuklarla ilgili konuşabileceğimiz konusu nedir? Onu biraz açabilir miyiz? Sadece çocuk gelişimci yok ünvanınızda, aile danışmanlığında kullanıyorsunuz.
Evet, şöyle, ben lisansımı okurken aile danışmanlığını da almaya karar verdim ve 2019 senesinde Milli Eğitim tarafından Ankara'dan sertifikamı aldım ve döndüm.
Anladım. Yani o zaman hem çocuk gelişimi hem aile danışmanlığı ile ilgili gerekli bütün eğitimleri almış olarak karşımızda duruyorsunuz şu an. O zaman ben de hızlıca sorularıma geçmek istiyorum izin verirseniz.
Buyurun.
Şimdi özel çocuk tam olarak nedir? Yani o konuyu biraz açmamız gerektiğini düşünüyorum. Şimdi bizi dinleyenler özel çocuklardan kimi kastediyorlar acaba diye düşünüyor olabilirler. Dolayısıyla akademik bir dil değil, literatür değil, sade bir vatandaş olarak benim anlayabileceğim en basit haliyle nedir bu özel çocuk meselesi?
<chuckles> En basit haliyle aktarayım o zaman. Özel çocuk demek gerek fiziksel, gerek zihinsel, gerekse davranışsal olarak genelden farklı olan çocuklarımızdır.
Anladım.
Bu çocuklar çok fazla ilgiye, daha ayrı bir sevgiye ve daha fazla bir bireysel eğitime ihtiyacı vardır.
Anladım. Bunların özel çocuk olduğunu kim söylüyor, kim karar veriyor buna?
Genelde bu başvurulara doktorlardan başlıyorlar aileler. Bir farklılık oluştuğunu gördüklerinde doktora başvuruyorlar. İşte orada da bizim özel çocuk tabirlerimiz başlıyor ve bizlere geliyor.
O zaman bunlar doktordan bir tanı alarak özel çocuk olduğu ortaya çıkıyor, öyle mi?
Evet, psikiyatriye yönlendiriliyor bu çocuklar ve psikiyatrilerden bu çocuklar tanılarını alıp bizlerin karşısına tanı almış bir şekilde geliyorlar ve biz de çalışmaya başlıyoruz.
Anladım. Ve özel çocuklardan birkaç tane sayabilir miyiz dinleyicilerimizin daha iyi anlayabilmesi açısından?
Çok fazla var ama birkaç tane söylemem gerekirse yaygın olarak otizm var. Mental retardasyon eksiklikleri olabiliyor.
Anladım. Bunların her bir tıbbi bir tanım mıdır?
Evet, bunların sözel olarak alınanları da var.
Teşhis yani. Anladım. Yani bu tanıdan sonra bir bireysel eğitim alması gerektiğiyle ilgili bir yönlendirme oluyor ve o zaman devreye siz giriyorsunuz. Doğru mu anlıyorum?
Veyahut da çocukta bir farklılık varsa ve doktor bundan şüpheleniyorsa yine aynı şekilde hiç tanı almadan şüphe üzerine de müdahale etmek için bizler çalışıyoruz.
Anladım. Çok güzel. Şu an benim kafamda oturdu. Peki siz şu an çocuk gelişimi ve aile danışmanı olarak zannedersem çocukların ailesini çocukların bireysel eğitiminden ayırmıyorsunuz. Bir bütüncül yaklaşım söz konusu. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani özel çocuklar ve aileleriyle ilgilenmek niye bu kadar önemli? Bütüncül yaklaşmak açısından soruyorum bu soruyu.
Çocuk bir parça, sistemin parçası diyebilirim. Aile de bir sistem. Aile bizim karşımıza çocuğuyla geliyor ve bir problem olduğunu söylüyor, şikayetlerini aktarıyor. Ben şunu savunuyorum. Çocuk parça olarak, sistemin parçası olarak gösteriliyor. Problem burada diyor ama ben bu nasıl hale geldi veya nereden kaynaklanıyor? Sadece çocukla çalışmak sonuç getirebiliyor da getiremeyebiliyor da. Ama ben sonuç odaklı ve buna değer verdiğim için dahil ediyorum ve onlardan daha iyi sonuç aldığımı gördüğümü gözlemliyorum.
Anladım. Bu işi neden seçtiniz peki? <laughs> Ne zaman karar verdiniz bu işi seçmeye?
Bu mesleğe 5. sınıfta karar verdim ve karar verdiğimin ertesi günü, yani çocuklarla bir iş yapmaya karar verdiğime inandığımın ertesi günü tabii ki alırım dedi. O gün o çocukları tuvalete götürmek bile görev verdi öğretmen bana. Tuvalete götürür müsün?
Ha.
Yok, suyunu verir misin, suluğunu verir misin? Çok hoşuma gitmişti onlarla vakit geçirmek. Evet dedim, ben çocuklarla bir iş yapmak istiyorum. O da bu iş.
O zaman sizin bütün gününüz çocuklarla geçiyor, öyle mi? Öyle düşünebilir miyiz?
24 saatin epey bir saati evet çocuklarla temas ederek 0-18 yaş arasındaki.
Şu an ilgilendiğiniz kaç çocuk veya aile var? Sayısını hatırlayabiliyor musunuz?
Bugüne kadar temas ettiğim çocukların sayısını söylemek mümkün değil ama çalıştığım, üzerinde yoğunlaştığım, terapi verdiğim, eğitim verdiğim çocuk sayısı yaklaşık 150'yi geçkin diyebilirim.
Peki yani sonuçlar nasıl? Bunların bu eğitim, bireysel eğitimden, sizin yaklaşımınızdan sonraki durumları nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani sonuç alabildiniz mi?
Tanıları tabii değerlendirmek lazım burada. Ama her tanı, karşıma her çıkan özel çocukla sonuçlarım gayet başarılı oldu.
Yani bu 150 çocukla da ilgili
Hala süreci devam eden olanlar var, süreci bitmiş olanlar da var. Onlar bir şekilde hayatında bir telefonla da olsa kalıyorlar, hatırlarımda varlar. Vefalı çocuklardır, ailelerdir kendileri.
yaşı Erken müdahale gerektiren çocuklarla.
Erken ve bebek gruplarıyla çalışıyorum.
Anladım.
Şöyle, karşıma gelen danışmanlık almak isteyen büyük yaş gruplarındaki ailelere de hayatlarındaki eğitim programlarını yönlendiriyorum ama danışmanlıklarını yapıyorum. Yani bir eğitim sürecine dahil etmiyorum. Hani bunu bu yönde seçmiyorum.
Anladım.
Çünkü erken müdahalede ve bebek gelişimlerinde daha başarılı olduğumu, daha sonuçlarını aldığımı gördüğüm için tabii ki de her aileye temas etme şansım var. Ama erken gelişim ve riskli bebek gruplarıyla sonuç alıyoruz ve bu şekilde ilerliyoruz. Bunlardan da sonuç alamadığım henüz çocuk olmadı.
Evet, vallahi bravo.
Süreci devam edenler var. Büyük yaş gruplarıyla da onların eş değer, belki kalıp eş hayatlarını en iyi şekilde, en kalite şekilde sürdürmesine yönelik çalışıyorum.
Anladım. Temel bazı ihtiyaçlarını giderebilsinler, değil mi? Onları başarabilsinler.
Yeterliliklerine ulaştırmaya çalışıyorum.
Evet, anladım, anladım. Peki bu ileriki yaşların veya işte bu ne özel çocukların Türkiye'de bir eğitim meselesi söz konusu. Bunların eğitimini yeterli buluyor musunuz? Türkiye'deki özel çocuklar ne gibi eğitim alıyor daha doğrusu? Bu konuda yapılması gerekenlerin olduğunu düşünüyor musunuz? Bir takım basit örnekler var mı aklınızda çözüm önerileriyle ilgili?
Elbette ki var. Türkiye'deki özel çocukların oluşturacağı havuzda bir kere koşulların daha iyi olmasını temenni ederim. Ben buna yönelik hatta tezimi yazdım. Ailelerle çalışılması ve Türkiye'deki konumuna bakmak adına. Çok fazla makale okudum. Çok fazla süremi, zamanımı harcadım buna yönelik.
Evet.
Alanın içinde de olduğum için görüyorum. En başta bu özel çocukların, yani özel çocuklara temas eden insanların daha iyi düzeyde bir yeterliliğe sahip olmasını temenni ediyorum.
Bu konuyla ilgili bakanlık sizce yeteri kadar çalışıyor mu?
Milli Eğitim Bakanlığı son zamanlarda 2 yıl içerisinde şöyle bir şey yaptı. Anaokullarında özel bir bireysel sınıflar açtı ve günün belli saatlerinde bu özel çocuklar sınıflarından normal gelişim gösteren arkadaşların, akranların arasına dahil olup daha sonrasında tekrar kendi bireysel sınıflarına çıkıyor. Bu toplumda takdir edilecek, yani bakanlığın yapmış olduğu örnek bir çalışma. Bu çok hoş bir çalışma ve gerekli bir çalışma.
Yani bu çocukların normal çocuklarla kaynaşmasının etkisinin büyük olduğunu düşünüyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Yani bu çok o kadar etkili bir şey mi?
Bu çok önemli bir faktör. Çünkü bu çocuklar zaten normal gelişimini yakalamaya çalışıyorlar. Yani toplumda örnek teşkil etmiş çocuklara temas etsinler ki kendileri de bu farklı gelişimden normal gelişime doğru bir yol kat etmeleri için akran etkileşimi çok önemli.
Anladım. Yani bunları aynı yerde eğitmemiz lazım ki akran öğrenme.
Akran etkileşimi evet, çok ve çok önemli.
Evet, anladım. Çok güzel.
Peki Merve İşbilir'in bu sıradan bir günü nasıldır? Bu çocuklara zaman ayırıyorsunuz. Anladığım kadarıyla danışandan danışana, çocuktan çocuğa gidip geliyorsunuz ama bu yoğun temposu yoruyor mu? Ne yapıyorsunuz? Bir gününüz nasıl geçiyor?
Bir günüm vakalarla geçiyor. <chuckles> Birden çok çocuk da olabiliyor günün bir bölümünde.
Evet.
Birden az çocuk da olabiliyor. Günden güne değişebiliyor çocuk sayıları. Bu çocuklar da her vaka farklı olduğu için belki bir gün öncesinden de baktığım vakalarım oluyor. Bir gün sonrasında da baktığım vakalarım oluyor. Bazen çok kritik vakalarım oluyor. Onların koşullarını sağlamak çünkü çok önemli. Programlarını takip etmek çok önemli. Özellikle değerlendirmelerde bunu birebir karşılaşıyoruz. Mesela çocuğun takıldığı bir nokta var, ya da benim dikkat etmem gereken bir nokta var. İşte bunlar çocukta öncelikle hazırlanman gereken bir süreç olmuş oluyor. Sürecimi hazırladıktan sonra çocuk karşıma geliyor ve zamanım geçiyor. Sonrasında da gün bir şekilde vakalarla bitmiş oluyor.
Tükeniyor musunuz günün sonunda? Şöyle bir ayaklarınızı oturup ah, ne gündü be diyor musunuz? Yoksa yine tatlı bir yorgunluk mu yine çocuklarla çalışmak?
Şöyle, çok farklı heyecanlar olabiliyor gün içerisinde. Alışılagelmiş bir durumun içerisindeyken bazen seni heyecanlandırabilecek bir tüyo verebiliyor karşındaki çocuk. Ve onu araştırıyorum eve gittikten sonra. Günün değerlendirmesini alıyorum. Çünkü benim bir hayalim ve hedefim var. Umarım o hayal ve hedefe ulaşabilirim.
Nedir?
Bir kitap yazmak ileride.
Bu ufak adımların yarattığı farklarla mı ilgili?
Daha öncesinde benim bu alanda çocukların üzerine yazdığım 2 tane zaten kitabım var.
Evet.
Ama bu kitap çok farklı bir kitap olmasını temenni ediyorum. Yani bu kitapla hem ebeveynlere hem eğitimci camiasındaki arkadaşlarıma yol gösterici bir aslında kitap iz bırakmak istiyorum onlara.
Anladım. Örneğin şu 150'ye yakın çocukla ilgilendiğinizi belirttiniz. Yani her birinin sizde bıraktığı bir ipucu, bir yöntem, bir çözüm önerisi, bir metot söz konusu ve bunlar sizde birikiyor anladığım kadarıyla. Daha sonra bunları bir yerde derleyip bu bilginizi paylaşmak istiyorsunuz.
Yaşamımın ileriki yıllarında böyle bir düşüncem var.
Evet, umarım başarırsınız. Peki ya bu çocuk durumu hiç sizi sıkmıyor mu? Böyle bir gitsem, uzaklaşsam, biraz dinlesem, kafamı yordum yeter, biraz kafamı boşaltayım diyor musunuz bazen? Açayım bir müzik dinleyeyim ve başka hiçbir şey düşünmeyeyim örneğin.
Yani buna çok şey yapmıyorum çünkü çok seviyorum. Yaşamımda da işin dışında temas ettiğim çocuklar da oluyor. Biri de kendi kardeşim diyebilirim şu an <chuckles> 18 yaşına yeni girdi. Ona da temas ediyorum. Yani keyif alıyorum. En böyle hani hobilerimin dışında yaptığım şeyler de olmuyor değil. Hani bir şehir dışına çıkmak gerekiyorsa çıkıyorum.
İşte bir filme gitmek gerekirse filme gidiyorum. Bir film izlemekse izliyorum. Bunların hepsini de gerçekleştirebiliyorum işin dışında.
Anladım. Yani bu iş biraz da sizin hobiniz anladığım kadarıyla. Yani iş gibi de bakmıyorsunuz gibi.
Mutlu çalışıyorum.
Evet.
O yüzden iş olarak bakmıyorum.
Anladım. Peki şimdi zamanımız teknoloji zamanı, yoğun bir tempomuz var. Yani gelecekte nasıl bir dünya bizi bekliyor? Bu kadar teknoloji, bu kadar yoğun stres, tempo, aynı zamanda bilmiyorum ki sağlıksız gıda da söz konusu. Yani gıda erişim problemi var. En azından hiçbir şey çocukluğumuzda yediğimiz şey değil. Yani bu gelecekte çocukları nasıl etkileyecek sizce? Bir tehlike var mı bizim için?
Şöyle ifade edeyim, biz aslında sağlıklı beslenen ama sağlıksız besin alan bir nesiliz. Ve şunu da ayırmak gerekiyor. Var olan insanlar, çocuklar ve hala var olmamış düşüncesinde olan ebeveynler, yani bir çocuk düşüncesi olan ebeveyn diyebiliriz. Hayatta var olmamış bir çocuktan da bahsedebiliriz.
Gelecekteki çocuklar yani. Evet.
Var olanlar için evet üzücü bir durumdayız. Bizler yaşıyoruz ve görüyoruz. Çok farklı uyaranlar var, çok fazla gereksiz uyaranlar var ve bu uyaranların içerisinde kaybolmuş, hala ve hala keşfedilmemiş özel çocuklar var. Aileler bunu normal bir şekilde görüyorlar. Bazı çocuklar çok şanslı oluyor. Bazılarını komşuları fark ediyor, bazılarını işte bir doktor fark ediyor, bazılarını öğretmenleri fark ediyor. Ama şanslı olan çocuklar da var. Ve bu çocukları teknolojiler tetikleyebiliyor. Mesela 0-3 yaştan önce kesinlikle telefon, tablet, televizyon gösterilmemesi gerekiyor. Hatta bunun bir sloganı bile olması gerekiyor. Çünkü günümüz uyaranları çok farklı ve ekran maruziyetlerinden dolayı gelen vakalar da oluyor bizlere.
Aklıma bir slogan geldi. Telefon verme, tetikleme.
Bu güzeldi.
<chuckles> Peki gelecekte nasıl bir tehlike bekliyor bizi? Ya da var mı böyle bir tehlike?
Gelecekte bizi var. Benim öngördüğüm tetikleyen durumlar var. Faktörler var. Risk faktörleri var diyebiliriz. Peki herkese göre mi? Evet, herkese göre olmasa bile birçoğunu tetikleyen durumlar gerçekleşecek.
Mesela sağlıksız bir beslenme alan bir gebe kadın çocuğuna da bir risk oluşturacak değil mi?
Bu bir faktör olacak. Bu bir riskli bir faktör olacak. Çünkü sağlıksız besin alacak.
Daha eline tablet vermemize gerek kalmadan böyle bir risk oluşuyor.
Yine bir faktörün içerisine dahil olmuş olacak. Çünkü bu koşulu sağlamak birden çok faktör gerektirebiliyor.
Bazı birden çok faktör sayılabiliriz kısacası.
Anladım. Pek iç açıcı değil yani. Bunun için bir şeyler yapabilir miyiz peki? Yoksa artık çok mu geç?
Az önce söylediğim gibi teknoloji hakkında, yani 3 yaşından önce kesinlikle televizyon, tablet ve telefonun verilmemesi gerektiği hakkında çalışmaların daha da yaygınlaştırılması var örnekleri ama
Veya belirtiler konusunda belki biraz daha gözlem gücümüzü arttırabilir miyiz? Veya özel tanı.
evet, yani hem sağlık hem eğitim yönünde birçok çalışma yapılması gerekiyor. Var. Var olan çalışmaların da üzerine gidip yaygınlaştırılması gerektiğine inanıyorum. Çok güzel çalışmalar da var, yok değil ama yaygınlaştırılması gerekiyor. İstanbul koşullarında bile hala bazı belirtileri bilmeyenler, hala bir risk faktörü oluşturduğunu düşünmeyen insanlar, ebeveynler var.
Ya aslında mesela benim de çocuğum var. Düzenli aşı için götürüyoruz aslında orada yani bir hemşire veya oradaki bir ebe bu riskleri fark edebilir mi? O kadar belirgin mi? Mesela orada bir eğitim verilirse bazı riskler erken müdahale ile önlenebilir mi diye düşünüyorum şu an.
Çok güzel bir konuya değindiniz. Ben özellikle temennilerimden birisi olarak birçok çocuk gelişimci arkadaşımız mezun ve her sağlık ocağında bir çocuk gelişimcinin sağlıkçı olarak bulunmasını çok temenni ederim.
Aa, iyi fikirmiş.
Çünkü bunları fark edebilecek bizleriz ve biz doğumdan sonra itibaren başlayıp 18 yaşına kadar bu çocukları takip edebiliyoruz.
Evet.
Normal gelişim göstersin veya özel gereksinim göstersin. Bu büyük bir şans olacak ailelere. Hani bu konular üzerinde işte diyorum ya, çalışmalar var ama yaygınlaştırılması ve geliştirilmesi gerekiyor.
Evet.
Bu benim temennilerimin arasında.
Evet, güzel bir öneri aslında. Ya umarım ileride bu öneri gerçekleşir. Aslında doğru söylüyorsunuz. Yani en azından aşı için bile olsa mutlaka biz kendimden biliyorum ararlar ve aşınız gecikti. Ne zaman getireceksiniz çocuğu? Getirin, getirin, getirin. Yani götürdüğümüzde en az bir yarım saat, 40 dakika zaman geçiriyoruz orada. O sırada bir çocuk gelişimi aslında kısa bir kontrolle, değil mi? Çok şey, çok şey.
6 ayda bir, evet, doğumdan itibaren 6 ayda bir hani gelişimsel olarak taranması çok faydalı olacak.
Evet, evet. Bence de katılıyorum. Bu öneri güzelmiş. Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Süremizin sonuna yaklaşıyoruz. Ben soracaklarım bitti. Sizin eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz ekstra, bunu da söylesek iyi olur, şunu da belirtelim dediğiniz bir şey var mıdır?
Her çocuk özeldir, mutsuz çocuk olmasın demeyi çok seviyorum. Çocukları çok seviyorum. Çocukları seven insanları da çok seviyorum. Çünkü çocuklar bizim geleceğimiz, neslimizin devamı.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Gel Anlat'ın ikinci bölümündeydik. Özel çocuklar konumuzdu. Uzman çocuk gelişimci ve aile danışmanı Merve İşbilir sorduğumuz sorulara içtenlikle cevap verdi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Hocam, ayağınıza sağlık geldiğiniz için.